İşte gidiyorum Karşılıksız bir aşka kurban ettim ömrümü İşte gidiyorum Toprak alsın benim de bu hazim öykümü İşte gidiyorum Gürbet turgunu gövdeme çukura kim indirecek İşte gidiyorum Bu menfur cinayeti şimdi çıkıp kim üstlenecek Çürüdü gözlerim, çürüdü yüreğim bu yağmurlu şehirden işte gidiyorum. Beni kaldırın, hicranın kalsın denişirde. Size yüzyıllardır sesini kaybetmiş bir türküyü söyleyecektim. Ve bir yayla rüzgarı şefkatiyle kirpikinizin ucundan öpecektim. Bir mahzun türküydü sadece, yüz binlerce mağdurun gönlünde. Belki söyleriz hep birlikte, Belki mahşerin birinci gününde Nasıl sevmiştim hep birisi Nasıl böyle oldu akıbetim Ve nasıl çöle döndü O benim güllü gülistanlık memleketim. İşte gidiyorum Hiçbiriniz hiçbir devre Beni anlamadınız Ben başımı verdim Sizse İnfasız bir diş oldunuz İşte gidiyorum Penceresiz bir dünyanın bilinmez labirentine. İşte gidiyorum. Saçlarındaki yıldızları artık koparabilirsin anne. Sonunda kopardım gönlümü Ölüm denen o kaypak Türkiye. İşte kurtuldun benden. Şen olasın ey sevgili Türkiye. Elbet benim de vardı kendime ve yurdumu dair umutlarım. Belki bıraktığım yerden sürdürür dostlarım, karım ve çocuklarım. Çatladı yüreğim, çatladı sanım. Demek ki böyle mi yazın? Sizlere armağan olsun. Sizlerden ödünç aldığım bu yürek sızın. Bu nasıl hapis tanrım? Sabah sabah bu ne hikmet, bu ne siz? Kalbime son mermiyi sıkmak sana mı düştü ey güzel Paris? İşte gidiyorum kalmadı söyleyecek son bir sözüm. Dediğiniz gibi olsun be, dediğiniz gibi olsun gözüm. İşte gidiyorum, tükenmiş inancım, bu nankör hayata dair. Belki benim için kaç mısıra dökülür, hayal oğlu diyen bir şair.